Ali Ercan Kütük, kırk iki yaşında, on yedi yaşında başlayan rahatsızlığı son iki yılda iyiden iyiye arttı. Kütük yapılan başarılı bir operasyonla yıllar sonra sağlığına kavuştu.
kırk iki yaşındaki Ali Ercan Kütük şiddetli ağrıları nedeniyle yürüyemeyecek hale geldi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk ameliyatını olan Kütük, sağlığına kavuşmak için Konya Farabi Hastanesi'ne başvurdu.
Özellikle beli tutan, beli ve boyun, bel ve sırt bölgesini tutan bir hastalığı vardı. Ankolizan spondilit hastalığı. Bu hastalık özellikle büyük eklemleri de etkiliyor, kalça ve diz eklemlerini.
Hastanenin ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Arazi, operasyonun oldukça başarılı geçtiğini söyledi.
Şu anda kullandığımız protezler on sekiz yıl önce kullanılan protezlere göre çok çok daha kaliteli protez, çok daha yeni malzemeden yapılan protezler. Bu revizyon ameliyatları, yani ikinci ameliyatlar, birinci ameliyata göre çok çok daha zor ameliyatlar. Ancak başarılı bir şekilde yapıldığı zaman tekrar hastalarımız bu protezleri sanki daha ilk, ilk kez ameliyat olmuş gibi uzun süre tekrar kullanma imkanları söz konusu.
Revizyon ameliyatımı yaptı. Elhamdülillah. İlk ameliyatımdaki gibi çok çok rahatım. Hiçbir ağrım yok.